Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakın, Aliye kaçmış.
Bugün yine havuzdayız. Biraz akşam saat olmasını bekledik.
Çıkardı mı gerçekten?
Çünkü hava çok sıcaktı ve üzerlerinde gölgeliği yoktu. O yüzden biraz geç saatte havuza girdiler. Ama bugün kuzenlerinden kimse yok havuzda. Genelde kalabalık oluyorlardı. Bugün biraz daha rahatlar.
Evet, üç kardeş, kız kardeşler olduğu için sadece.
<laughs> Ama kuzenleriyle de güzel eğleniyorlar. Efendim anneciğim?
Havuz biraz daha büyük olsa kuzenlerimizle çok güzel olur.
Güzel mi havuz? Evet, kuzenlerinle eğleniyorsun çünkü, değil mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bana bakın.
Oo, bir de unicorn'unu almışsın ya.
Evet.
Simit de girmişsin havuza.
Birazcık yer kaplıyor ama olsun.
Evet, biraz yer kaplıyor ama sen üstündesin tabii.
Arkadaşlar ben daldım.
Daldın mı arkadaşım sen, he? <laughs> Göremedik ama ben görmedim yani.
Arkadaşlar.
Sana bakmıyordum o sırada. Bir daha dalar mısın rica etsem?
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi.
Bakıyor arkadaşlar şimdi sana. Hop. Helal kız sana.
Arkadaşlar az önce şuradan leylek geçti.
Aferin anneciğim. Ne leyleği kız, leyleğin burada ne işi var?
Kuş geçti.
Daldım arkadaşlar.
Bakayım ne oldu annem? O.
Arkadaşlar çok
İkra da uzandı.
Arkadaşlar vazgeçtim.
Arkadaşlar çok daldım.
Kuş geçti.
Çok daldın evet.
Leylekleri alalım mı?
Bakıyorum anneciğim.
Arkadaşlar leylek değil kuş geçti.
Kuş mu geçti?
Anne, anne oradaki ne?
Anne.
Köz mü?
Orada bir şey yok anneciğim.
Kelebek mi?
Kelebektir bir şeydir. Hangisi, şu mu? Yerdekini mi diyorsun?
Oradakini diyorum.
Ne var yerde mi diyor?
Bastığın şeye.
Değil anneciğim, o bir şey değil.
Ha tamam, közdü.
Korktun mu?
Korktum tabii. Çekirge ise şu an ben aşağıdayım.
Dün akşam tabii çekirge geldi tabii buraya, değil mi?
Çok korktum.
Siz de korktunuz, bağırdınız bayağı bir.
Ama annemle ben çekirgeyi hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şimdi bakın.
Arkadaşlar diyor, Allah'ım arkadaşlar size sesleniyor ya bu minik. Yüzünü yıkıyormuş, size göstermek istemiş ya.
Arkadaşlar bir şey değil mi?
Bak bak surata bakın Allah. Yıka bir daha yıka hadi suratını.
Arkadaşlar Alya böcek olsa canlı da olsa yanına gider böyle bakar.
Aferin. Evet, Alya korkmuyor böceklerden çok fazla. Siz bağırırsınız, ben de dahil tabii.
O sırada ben.
Böcek görünce çığlık atar, kaçarım hemen. O zaman Alya da tabii ne olduğunu anlamadığı için korkar.
İki kere üstüne hamam böceği konmuştu.
Evet, burada çatıda kondu.
Çok komikti. Ama gece konmuştu. Çünkü
Evet. Burada bir bebeğiniz var. Kızlar bunu almıyor musunuz? Yazık. Dün akşam da girmiştiniz havuza, değil mi?
evet dün akşam girdiğimizde ben onu atmıştım.
Al anneciğim. Suyumuz o yüzden bugün güneş gördüğü için.
Çok sıcak. Hemen daldım bebeğim.
Evet, sıcak suları var, gayet de ılık.
Bu benim bebeğim.
Hemencecik alıştım arkadaşlar.
<laughs> İkra senin bebeğin mi?
Arkadaşlar bu benim bebeğim.
Aa, gözlüğüm düştü. Gözlüğüm düştü.
Ha gözlüğünü.
O simit orada duracak mı daha?
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben de temizledim.
unicorn'u bir şöyle bir çıkaralım. Ben dalacağım gözlüğümü takıp.
Çıkar çıkar unicorn'u. Havuzumuzun bu üstündeki pembiş de patladı arkadaşlar ya.
Evet ama en azından üstteki de anne konuşamadım.
Şişiriyoruz, hemen sönüyor.
Ne diyecektim? Konuşamadım arkadaşlar.
Ay ay düştü İkra, kaydı.
En azından en üstteki
<laughs> Su yuttun mu annem? Oo, tamam.
ya en azından en üstteki patladı. Yeşil de birazcık sönüyor aslında. Patladı mı yeşil bilmiyoruz.
O da birazcık sönüyor.
Sönüyor.
Olsun. Oo Aliya.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Ben de sizden çok kalıyordum böyle.
Bakın. Hop. Asya şimdi nefesini tutacak biraz.
Ben dolarken yapısını tuttum.
Asya'ya yakından bakalım mı Asya'ya? Yakından bakıyoruz, hala çıkmadı. Vay çıktı. Vay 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 vay. Aliye de gayet de nefesini tutabiliyor artık arkadaşlar.
Her dalışta maskem çıktığımda maskemin içinden sular çıkıyor.
<laughs> Temizle suları.
Anne,
Annem. Aa, bebek altına mı işiyor?
Bir kere ben buraya tek
<laughs>
bebeğimi alacağım.
girmiştim bir kere ben.
Aya, aya, aya annem.
Arkadaşlar buraya bir kere tek girmiştim ben.
Ne zaman tek girdin sen havuza?
Girdim.
Taşıyalım ben de.
Arkadaşlar suyun altı nasıl gözüküyor görmek ister misiniz?
Nasıl görsün arkadaşlar şu anda? Ay ay sıçratma suyu.
Göremezsiniz. Çünkü o zaman suya sokarsak kamerayı
Hava mı yapıyor?
Arkadaşlar bakın bana.
yani telefonu bozulur. Bir daha da video çekemeyiz.
Elbette bozulur. Evet. Bak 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 nasıl yüzüyor ya. Öğrenmiş bu kız yüzmeyi ya.
Arkadaşlar bakın şimdi ben de buradan oraya yüzeyim mi?
Hadi sen de oradan buraya yüz bakalım.
Suya bakarak yüzerim ama ben.
Hani yüzmüyorsun?
Derslerimi açılıp yapmalıyım.
Yüzecek mi? Kurbağa gibi it ayaklarınla kendini hadi.
Anne!
Bravo.
Anne açıkta ya.
Annem aban yanına gelmiş. Ne anneciğim?
Arkadaşlar derslerim açıktı burada.
Gözlerin açık mıydı suyun altında?
Aa, ben görmedim.
Anne bak.
Bir daha gözlerini açıp da.
<laughs> Anne bak.
Suyun altını biz göremiyoruz. Gözlerini açık mı tutuyor? Evet.
Bir daha da.
Aferin. Tamam, bir daha yaptırma. Gözleri acımasın anneciğim. Oldu, şarkı mı çalıyor İkra?
Anne gördüm. Ben bak.
Sen maskeyle açık tutabiliyorsun. O normalde açık tutabiliyor. Gördün mü anneciğim?
Anne ama onu şöyle açık tutuyor.
Anne.
Bunda bir
Onu mu şişireceksin? He?
Ay gözlerim acıdı.
Şişireceksin mi anneciğim? Hadi bakalım.
Onu açıp şişirebilir bu patlar.
Anne.
Ama bunları
Anne.
Gel al şişir anneciğim.
şişiremez.
Anne.
Annem uzandın mı anneciğim?
Anne da yüzüyor mi?
Hadi şişir hadi.
Ay maskem içinden yine su çıktı.
Bebek.
Ne yapıyorsun bebeğe?
Takamadım.
Atma bebeği ya.
Arkadaşlar suyun altından size bir şey bulayım mı?
Ne bulacaksın suyun altında, ne var mesela?
Atıyorum. İstemiyorum yoksa.
Bilmiyorum.
İkra şişirdin mi?
Ne varsa onu bulacağım.
İkra. Oy, kaydı İkra.
Arkadaşlar ne varsa onu bulmak zorundayım.
Oo, İkra da yatıyor artık.
Başka bir şey bulamam.
İkra birazcık suyu sevmiyordu. Aslında çok seviyor ama böyle giremiyor.
Arkadaşlar ben dere daldım.
1, 2, Ali ayaklarını çek, bir şey bulacağım şimdi suyun altından. 1, 2.
Ben dere daldım arkadaşlar.
Geri daldın mı? Hani nerede geri dalmadın?
Dalmadım mı arkadaşlar?
Geri dalmadın ya. Görmedik seni geri daldığını.
Anne bak.
Hadi bir daha bakalım efendim anneciğim.
Bir şey bulamadım.
Alya da alacak galiba geri. Hadi Alya. 1, 2, 3. 2, 3. Hadi kız.
Ay.
Yapamadı ya.
Arkadaşlar aslında havuz biraz kirli.
Bir, iki, anne, anne, anne bak.
Çünkü dün şey yapmıştık. Bir de havuzun içinde mısır yediğimiz için mısır taneleri.
Mısır taneleri mi düşmüş içine?
Anne bak. Anne,
Dün temizleyememişsiniz o zaman. Anne.
anne.
Oh, keyfin yerinde mi aşkım?
Arkadaşlar bakın.
Bakıyoruz.
Anne.
Arkadaşlar aslında şöyle dalmak istiyor.
Bak. Ne? Arkadaşlar ben böyle çalışacağım. Bakın arkadaşlar.
Suyunuz bu sefer az dolu sanki, değil mi?
Arkadaşlar benim kafam çok girmiyor.
Olsun.
Çünkü birazcık az dolmuş bu su.
Ay bakıyorum annem. Yüzüyor musun? Salla ayaklarını, salla. Salla ayaklarını.
Anne suyu.
Ay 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 aferin ya.
Anne bence şunu şişirip suyu biraz daha doldurabiliriz.
O da öğrenecek yüzmeyi ya. Nasıl anneciğim?
Şişirip biraz suda ya da vazgeçtim.
Anne bak.
Şişmesini bekleyemem.
Anne.
Şişse de hemen iniyor anneciğim.
Evet.
Bakıyorum İkroş.
O yüzden su doldurmayalım.
Hoppa.
Sandalye gördünüz mü?
Gördük. <laughs> Kulakları nasıl mı girdi?
Anne bir bakın.
Bebeği mi istiyorsun anneciğim? Ha bakalım. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Ne?
Bakıyoruz şu anda. Sizi izliyoruz zaten.
Yandan gözüme su girdi.
Diyor. Ne bir şurada.
Ne oldu? Bebeği de yıka hadi. Yüzdür bebeği de.
Anne gözüm.
Ay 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 çok sıçrattın ya. Ha? Bebek yüzsün bakalım. Hadi koy bebeği de yüzdür anneciğim. Oy daldı bebek de, daldı bebek de.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Boğma bebeği, yeter yeter.
Arkadaşlar ne kadar hızlı kalacağım.
Bebek boğulacak İkra.
Arkadaşlar suyun içinde ne kadar hızlı duracağım.
Oh.
Bakın şimdi.
Tamam bakıyoruz hadi ne kadar duracaksın suyun içinde.
Arkadaşlar şimdi dönüşte yapacağım. Anne bak.
Bakıyoruz. Hepinizi görüyoruz şu anda. Oo, jimnastik hareketleri yapıyor Alya'da. Asya da hala suyun içinden çıkmadı. Şu anda Asya'nın çıkmasını bekliyoruz diyecektim ki çıktı.
Arkadaşlar. Anne bebek de.
Bebek de mi çıktı? Tamam. Yüzdürdün mü bebeği?
Arkadaşlar Ali şöyle yaptı. Anneme kadar su sıçramış.
Evet. Beni de ıslattı Alya az evvel yüzerken.
Kendini
Anne, anne
Anne.
gösteremiyor.
çok lazım ben böyle.
Çok mu daldın?
Gelmediniz mi?
Ay bebeği attı suya ya. Yakala çabuk bebeği. Hadi say 1, 2, 3 de.
Arkadaşlar bir şey değil mi?
İşte.
Denizde teyzemler beni ne yapıyordu biliyor musun? Ela ablam da kaydırıyordu.
Evet.
Ay bak.
El ele tutuşuyorlardı, böyle kayıyordu.
Ayaklarının üstünden, aman, kollarından mı kayıyordu?
Hı.
Evet.
Arkadaşlar ben çok daldım daha demin.
Anne işte.
Ah bebi düştü. Ne dedin Alya'cığım?
Arkadaşlar ben çok daldım daha demin.
Evet görüyorlar anneciğim.
Bebek. Bakın.
Arkadaşlar bakın.
Bebeği düşmüş ya.
Bakın.
Ne o? Mısır tanesi mi? Tamam at anneciğim.
Sevmiyorum ben havuzun kirli olmasını.
Tabii sevmiyor zaten.
Bebeğim nerede?
Yine dalacağım arkadaşlar.
Ay bebek gidiyor. Yüzüyor bebeğin. Yakala yakala bebeğini. Ay boğulacak şimdi anneciğim.
Arkadaşlar bakın ayaklarıma.
<laughs> Oy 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 bize sıçrattın ya. Islandık biz burada.
Arkadaşlar bakın şimdi bir de.
Bakıyoruz. Asya gene daldı.
Bak. Anne ben geldim.
Sen de daldın öyle mi?
Abi
Ay bebek gidiyor gidiyor. Ay yakaladın mı bebeği?
Arkadaşlar suyun içinde size bakayım mı?
Bak bakalım nasıl bakacaksın suyun içinde bize.
Ale kaçın. Yapma bir.
Düştü mü bebek gene? Görüyor musun? Olmaz öyle bir şey olamaz.
Anne bir salladı.
Ha, yarı kafan içeride yarısı dışarıda mıydı? <laughs>
Çok bakamadım. Çok yukarıdasın. Eğilsen görebilirdim.
Eğilemeyeceğiz şu anda.
Niye?
Öyle.
Niye?
Baba.
Baban nerede? Hani baba nerede?
Burada.
Ah, burada mı baban?
Baba o da.
Aa.
Baba.
Arkada babamız yatıyor orada.
Babası da buradaymış ya.
Bunu verin bakayım.
Aa bakalım hadi bir sefer de sen bin ona. Dur ben sana vereyim anneciğim. Dikkat et kayma dikkat et.
Baba. Baba. İşte ben bunu kullanmadım.
Evet.
Arkadaşlar gözlerim kapalı dalayım mı? Ali kaçın.
Ali unicorn'a bindi. Çok tatlı unicorn'umuz var. Renkli renkli. Bakar mısınız? Ali sarıldı ona.
Baba. Arkadaşlar ben
Gözüme çok fena su girdi anne.
Aliye sen de üstüne otursana onun.
Bak şöyle nasıl öğrendim.
Bu sefer de unicorn'a İkra oturdu.
Arkadaşlar ben tam çok eğlendim.
Aa, çok mu eğlendin?
Arkadaşlar bakın.
Taşalım.
Oh, keyif yapıyor Asya Hanım.
Taşalım. Ben geldim.
Düşüyorum.
İkra, simidin çok güzel İkra. Ay oturdun mu? Ay kız nereye gidiyorsun?
Ali kaçın, bakın şimdi ne yapacağım.
İkra bir bize bak bakalım İkra.
Arkadaşlar bakın.
Bir bize bak. <laughs> Bakıyoruz bakıyoruz.
Arkadaşlar bak.
Hop çımburlop.
<laughs> Cumburlap. Ali ne yapıyorsun? Ayak izlerini çıkartıyorsun orada.
Ali gel ama bak ayakların orada kirlenip sonra havuza girme. Hoppa.
O da zıpladı.
<laughs> Tamam başka bir daha zıplamak yok tamam mı Alya?
Evet.
Al bebeğim.
Ay çabuk yakala bebeği. Çabuk yakala anneciğim.
Bir daha atlayacak galiba Ali. Hoppa.
Alya bak nasıl otur biliyor musun?
Ali bak Asya'ya bak bir kere. Bak Asya nasıl oturdu gördün mü?
Anne.
Oo, sen de öyle otur bir kere. Asya sana yardımcı olsun.
Arkadaşlar ben denizde ne yapacağım biliyor musun bir daha denize gittiğimde? Bu simite bineceğim. Ama böyle ayaklarım havada bineceğim.
Denizde de çekeriz o zaman.
Öyle değil.
Evet.
Oturarak binmeyeceğim. Sonra simitin içine atlayacağım böyle denizde.
Oo. Tamam onu da gösteririz o zaman ne yapacaksan. Alya binemedi anneciğim, yardımcı olur musun? Sen tut simidi, ayaklarını açsın Alya da.
Anne.
Oturmak için. Allah İkra düşüyordun anneciğim.
Öyle değil.
Ayaklarını Asya'ya doğru uzatman lazım anneciğim. Kaldır bir tane ayağını dışarı çıkar bir. Evet işte oldu. Binebildin Alya sen de.
Alya.
Küçük bot gibi biniyorlar.
Anne.
Havuzda yüzdürüyorlar kendilerini.
Ne yapacağım?
Ama o binmek istiyor anneciğim, bırak biraz.
Anne demiş.
Asya. Asya. <laughs>
Arkadaşlar bakın.
Annem.
Bebek istiyor.
Ay bebek boğulacak anneciğim. Kaldır kaldır bebeği.
Nasıl yaptım ama?
Yazık.
Bir daha yapayım mı arkadaşlar görün.
Yap bakalım.
Anne bak. Arkadaşlar. Anne bak.
Bakıyoruz bakıyoruz.
Arkadaşlar ayağıma.
Simit devrildi. Bebek boğuldu. Alya daldı. Su sıçratıyor. Aman Allah'ım.
Arkadaşlar olmadı. 1, 2.
Arkadaşlar ayağıma bakın. Anne bak.
Kızlar hadi biz bir arkadaşlara bay bay diyelim isterseniz.
Bay bay arkadaşlar.
Neredesin? Seni göremiyoruz Alya. Göremiyoruz. Allah ne oldu ya? Devrildin. Ha şimdi görebiliyoruz. Hadi bir hoşça kalın deyin. Bay bay yapın.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanallarını bakmayın.
Like atmayı unutmasınlar. Tamam.
Ne yapacağım?
İkra bir bay bay yapar mısın arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi.
Ha, İkra da abone olmayı unutmayın dedi. Lütfen onun için olun olur mu?
Arkadaşlar ben şimdi çok alacağım.
Tamam siz de olun. Bundan sonrasını kendiniz oynayın artık. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Hoşça kalın.
Evet.